altıncı sınıf Matematik Ders Kitabı birinci kitap sayfa yüz doksan sekiz hazır mıyız? Aşağıdaki olayların olma olasılıklarını tahmin ederek olasılık spektrumunda işaretleyelim. Bu hafta yapılacak olan matematik sınavından yüksek not alma olasılığı. Evet, burada arkadaşlar kendi durumumuza göre e, kesine yakın veya e, bir bölü iki buradan fazla artık kendi matematik e, tahminimize göre örneğin şöyle işaretleyebilirsiniz. Gökyüzünün bulutlu olduğu bir günde yağmur yağma olasılığı, e, yağmur yağma olasılığı arkadaşlar gökyüzü bulutluysa yağmur yağma olasılığı şöyle tahminde bulunalım. Rastgele seçilen bir doğal sayının hem, hem tek hem çift sayı olma olasılığı. Evet, bir sayı arkadaşlar hem tek hem çift olamaz, imkansızdır. Apartmana yeni taşınan komşumuzla iyi anlaşabilme olasılığımız ortaya yakın. Okulumuzun düzenlediği futbol turnuvasında sınıfımızın birinci olma olasılığı. Bunu artık e, sınıf sayısına göre tahmininizi işaretleyebilirsiniz. Kitabımda sayılamayacak kadar çoklukta kesir yazma olasılığı ve sayılamayacak kadar kesir yazma olasılığı çok azdır arkadaşlar. Sonsuz kadar olmadığı için arkadaşlar buradaki e, imkansız değildir. Bunu da şöyle tahmin edebilirsiniz. Sayfa yüz doksan dokuz. Eş büyüklükte üç kırmızı beş mavi boncuk ve bir kavanozumuz var. Bu kavanozda rastgele seçilen bir boncuğun mavi olma olasılığı. Mavi arkadaşlar burada iki, dört, beş tane olduğu için yarıdan fazla şöyle olabilir. Bu kavanozdan rastgele çekilen boncuğun kırmızı olma ihtimali yarıdan az, üç tane çünkü. üç bölü sekiz. Bu kavanozdan sınıf arkadaşlarınızın her biri sırasıyla bir boncuk çekip rengine bakarak kavanoza o boncuğu geri koysun. Arkadaşınızın her birinin çektiği boncuğun rengini nasıl kaydedebilirsiniz? Evet, burada her çıkan renge göre arkadaşlar işaretleme ve yazma yapılabilir. Ç. Her bir renkteki boncuğun çekilme sayısının tüm deney sayısının kaçta kaçı olduğunu ayrı ayrı bilerek tahmin olasılığı değeriyle karşılaştırınız. Evet, burada mavi beş tane, tamamı sekiz tane. Kırmızı üç tane, tamamı sekiz tane. Kaydettiğiniz her bir renkteki boncuğun toplam çekilme sayısıyla olasılık spektrumundaki tahminimiz uyumlu mu? Bunu doğrulamak için en az kaç defa daha tekrarlamalıyız? Uyuşuyor arkadaşlar. En az biz bunu kaç kez yapmalıyız? on altı defa yapmalıyız. Çünkü sekiz burası, sekiz de burası, on altı. Sayfa iki yüz. Arkadaşınızla bir oyuna başlarken kimin önce başlayacağını belirlemek için bir madeni parayı havaya atıp paranın üst yüzüne gelen sonuca karar ver, sonuca göre karar vermişsinizdir. Bu, bu duruma göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları cevaplandıralım. Bir madeni parayı havaya atma işleminde üst yüze hangi sonuçlar gelebilir? Evet, paranın arkadaşlar iki yüz olduğu için yazı veya tura gelecektir. B. Bir madeni parayı havaya atma işlemini tekrar ettiğimizde üst yüze gelen sonuçlar değişir mi? Evet, değişir. Yani değişme ihtimali var. Arka arkaya e, aynı sonuçlarda gelme ihtimali var. C. Madeni para atma işlemine benzer gözlemlenebilir durumlara örnekler verebilir misiniz? Örneğin e, bir sınavdan yüz puanlık bir sınavdan yetmiş puan alanların geçtiği, yetmiş puan altında alanların kaldığı bir sınavda geçme kalma durumu da olasılık dahilindedir. Sayfa iki yüz bir. Aşağıdaki adımları takip ederek verilen deneyi yapalım. Birinci adım, sınıfta ikişerli gruplar oluşturalım. Karton bardağı ağzı yukarı bakacak şekilde masanın üzerine işaretlediğimiz bir noktaya koyalım. Evet, bu etkinliği arkadaşlar sınıfta yapabilirsiniz. Grup arkadaşınızın yaptığı deneylerin sonucunda oluşan çıktıların tekrar sayısını çetele tablosu oluşturarak kaydedelim. Evet, şöyle kabataslak bir tablo oluşturayım. Evet, burada girdi ya da girmedi. Atılma sayısı. Evet, burada toplam yirmi atış olacağı için arkadaşlar e, girip girmeme durumuna göre atıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir girsin. bir, iki, üç, dört, beş, dokuz girmesin. Toplam yirmi olsun. Arkadaşınız ve sizin doldurduğunuz çetele tablonu inceleyelim. Hanginiz daha fazla sayıda topun karton bardağa girmesini sağladı? Artık hanginiz daha fazla yaptıysa arkadaşlar bunu sınıftaki etkinliğinize göre yazabilirsiniz. C. Yaptığınız deneylerin sonucunu diğer grupların yaptığı deneylerin sonucuna karşılaştıralım. Benzer bir deneyi istatistik yazılımından yararlanarak otuz defa tekrar edip modelleyiniz. Evet, burada e, nokta grafiği şeklinde yapılabilir. Şöyle şuraya girdi, buraya girmedi yazdım. Evet, otuz defa olduğu için arkadaşlar bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Uzamaması için arkadaşlar e, her nokta üç atışı temsil edecek şekilde yaptım. dört tane girmedi. dört çarpı üç burası on iki. iki, dört, altı, altı çarpı üç on sekiz girmedi. Toplam otuz oldu. Sayfa iki yüz iki. Burhan ve Ebru yüzlerinde birden altıya kadar doğal sayıların yazılı olduğu iki ayrı sayı küpünü yirmişer defa atarak üst küplerin üst yüzüne gelen sayıların asal sayı olup olmama durumunu gözlemlemişlerdir. Bu deneylerin sonucu buradaki tabloda verilmiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Tablodaki verileri kullanarak Burhan ve Ebru'nun ayrı ayrı yaptığı atışlardan kaçının asal sayı, kaçının asal olmayan sayı geldiğini gösteren bir nokta grafiği yapalım. Evet, burada Burhan ve e, Ebru'nunkileri sayalım. Burhan'ın asalları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle Burhan dokuz, asal on bir, asal değil. Önce not alalım. Daha sonra gelelim Ebru'ya bakalım. Asallar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle Ebru'nun E'si on iki, asal sekiz, asal değil. Evet, Burhan'ınkini şöyle yapalım. Buna Burhan yazdım. Asal dokuz taneydi. Şöyle asal buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Asal olmayan buraya da on bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Hemen şuraya yan tarafına da şöyle kısaca Ebru yapalım. Asal on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Asal değil. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde yapabiliriz. Burayı kısaltmak isterse arkadaşlar her şeklin iki veya üçü gösterdiği şekilde de yapabiliriz.
Çizdiğiniz nokta grafikten yararlanarak her bir verinin sıklığını belirleyelim. Evet, Burhan için e, asalın sıklığı on, asal olmayan da on. Ebru için asal on iki, asal olmayan sekiz. Evet, Burhan'ı tekrar sayayım. Burhan'da yanlış mı saydık? Evet, asal şu dokuz olacak arkadaşlar. dokuz, burası on bir. Bu deneyin sonucuna göre Burhan ve Ebru'nun yaptıkları atışlarda küpün yüz üzerine gelen sayının asal ya da olmama durumlarından hangisinin daha fazla olası olduğunu ayrı ayrı tahmin edelim. Evet, Burhan için arkadaşlar asal olma sıklığı daha azdır. Asal olmama sıklığı daha fazladır. Ebru için ise asal olma sıklığı daha fazladır. Ç. Burhan ve Ebru'nun yaptığı deneylerin sonuçları karşılaştıran farklı olmasının sebebiyle fikirlerimi söyleyelim. Olasılık olduğu için arkadaşlar farklıdır. İkisinin de sonuçları farklılık göstermektedir. Sayfa iki yüz üç, iki yüz üç yanda verilen merkezdeki siyah kısım etrafında dönebilen çark dört dilime ayrılmış ve her bir dilim farklı bir renge boyanmış. Bu çark çevrilerek okunun, okun gösterdiği rengi belirleme deneyleri defalarca yapılmış ve aşağıdaki sütun grafiği oluşturulmuş. Mavi sekiz, turuncu beş, sekiz, mor yedi, yeşil on. Çarkı çevirme deneyi kaç defa yapılmıştır? Evet, buradakileri topladığım zaman arkadaşlar yedi, on iki, yirmi, toplam otuz. Çarkı çevirme deneyinde okun gösterdiği her bir rengin sıklığını kullanarak sıklık tablosu oluşturalım. Şöyle hemen yazalım. Renkler mavi, turuncu, mor ve son olarak yeşil yazdık. Burada sıklık diyorum kısaca. Hemen şöyle tablomu uzattım. Hemen burada da karşılanan sayılarını yazalım. Mavi sekiz, turuncu beş, mor yedi, yeşil on. Çarkı çevirdiğimizde okun hangi rengi gösterme olasılığının daha fazla olduğu ilgili tahminlerimiz. Evet, burada en e, sıklık on olduğu için yeşilin olma ihtimali, olasılığı daha fazladır. Sayfa iki yüz dörde geçelim. Aşağıdaki adımları takip ederek verilen deneyi yapalım. Torbadan kart çekme deneyine başlamadan önce bu deneyin yirmi defa yapıldığını zihnimizde canlandıralım. Hangi rakamın kaç kez gelebileceğini, sıklığını ve olasılığını değerini yüzde olarak tahmin edip aşağıdaki tabloyu dolduralım. Evet, sıfır, iki, bunların hepsi arkadaşlar iki ve hepsinin olasılığı yüzde on. Çünkü toplam on tane sayı var. Ve yüzde tahminlerimizi nasıl doğrularsınız? Burada istenen durum bölü tüm olasılıktır. C. Torbadan kart çekme deneyini yirmi defa tekrar edelim. Her bir rakamın çekilme olayının gözlenen sıklık değerleri tabloya yazalım. Evet, yine ben iki olarak yazdım. Burada beklenen ve gözlenen hemen hemen birbirine yakın. Ya da burada bazılarını değiştirebilirsiniz. Atıyorum. Şunu bir, şunu üç yapabilirsiniz. Toplam mutlaka arkadaşlar yirmiye eşit olmak zorunda. Sayfa iki yüz beş. Her bir rakama ait kartın gelme olayının sıklığının toplam deney sayısının kaçta kaçı olduğunu gösteren kesirleri ve yüzde karşılıklarını yazalım. Evet, kesir olarak iki bölü yirmi, iki bölü yirmi, iki bölü yirmi. Sadece farklı olan arkadaşlar kaç demiştik? altı numaraya bir demiştik. bir bölü yirmi. yedi numarada üç demiştik. üç bölü yirmi. Burada diğerini arkadaşlar bir önceki sayfadaki yaptığımıza göre değiştirebilirsiniz. iki bölü yirmi, iki bölü yirmi, iki bölü yirmi, iki bölü yirmi, iki bölü yirmi. Yüzdeye böldüğümüz zaman arkadaşlar iki bölü yirmi bir bölü on eşittir. Yani yüzde ondur. Sadece bir bölü yirmi de yüzde beşe düşüyor. üç bölü yirmi de arkadaşlar yüzde on beşe çıkıyor. Burası on ve burası on. Her bir rakama ait kartın gelme olayının yüzde olarak bulduğunuz görseli sıklık değerleriyle tahmin olasılık değerlerini karşılaştırın. Bu olayın olasılık değerini nasıl bulabileceğimizi söyleyelim. Aynı, aynı durum yukarıda da var. Kesirli ifadelerin paydalarını yüze tamamlayarak yüzdelik değerlerini buluyoruz. Bakın burada iki bölü yirmi idi. iki bölü yirmiyi ben ne yaptım arkadaşlar? Bunun paydasını beş ile genişlettim. iki ile beş çarptım on. yirmiyi beş ile çarptım yüz. Yani yüzde ona eşit oldu. Buradaki ilk yirmi öğrencinin kan grubunu belirleyerek tablo oluşturulmuş. Evet, bu öğrencilerin kan gruplarının sıklığını ve göreli sıklığını gösteren tabloyu oluşturalım. Evet, şöyle hemen yapalım. Buraya kan grubu, A grubumuz var, B grubumuz var, A B grubumuz ve son olarak sıfır grubumuz var. Kan grubundan sonra buraya öğrenci numarası. Evet, ilk tablomuz hazır. Burası öğrenci numarası demiştik. Burada da aynı tabloyu yapacağız. Kan grubu dedik. A, B, A, B ve sıfır. Ve buraya da öğrenci sayısı. Önce öğrenci sayımıza bakalım. A bir, iki, üç, dört, beş tane. B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane. A B bir, iki, üç, dört, beş tane. sıfırda beş tane. Buraya da yüzdelerini yazabiliriz. A'nın oranı nedir arkadaşlar? beş bölü yirmi, yani yüzde yirmi beş. Hepsinin olma olasılığı yüzde yirmi beştir ve kan gruplarına göre öğrenci sayılarını gösteren nokta grafiğini yapalım. Evet, burada da her grupta beş tane olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle çizdik. Buraya A grubu, B grubu, A B grubu, sıfır grubu diyebiliriz. C bu sınıftaki kan grubu belirlenen bir öğrencinin kan grubunun A B olma olasılığı nedir? Burada yani deneysel olasılık gerçekleşen durumun sayısı bölü toplam deneme sayısı, yani beş bölü tamamı yirmi, beş bölü yirmi olasılık olarak bir bölü dörde eşittir. Bu sınıftaki kan grubu belirlenen bir öğrencinin hangi kan grubunda olma olayının deneysel olasılık değeri en fazladır? Evet, burada hepsi aynı olduğu için hepsi eşittir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.